Merhabalar sevgili Paraksilen Kimya izleyicileri. Yeni bir videoda daha beraberiz. Bugün maddenin fiziksel hallerini işleyeceğiz. Maddenin fiziksel halleri suyun buhar basıncı dışında çok zor olmayan bir konu. Bu yüzden maddenin fiziksel hallerini P ve X olarak beraber işleyeceğiz. Yani hem P serisi hem X serisi tek videoda olacak PX serisi olarak. Buhar basıncını tabii biraz daha ayrıntılı olarak herkesin bilmesini istiyorum. Geri kalana baktığımızda da geri kalanı çok zor değil aslında. Geri kalanı rahatlıkla yapıyoruz. Bu yüzden P serisi ve X serisi diye ayırma gereği duymadım. Hadi o zaman yavaştan başlayalım maddenin fiziksel hallerine. Neydi maddenin fiziksel hallerinin sınavdaki önemi? Maddenin fiziksel halleri de arkadaşlar gazlar, sıvılar, katılar, fiziksel haller ve hal değişimi olmak üzere ana başlıklara ayıracak olursak en çok fiziksel haller ve hal değişiminden çıkıyor. Sıvılardan işte viskozite, buhar basıncı falan çıkıyor. Katı ve gazdan daha hiç çıkmadı son 10 yıla baktığımızda arkadaşlar. Tabi TYT, AYT'yi kastediyorum burada. Hani MSÜ'yü kastetmiyorum. Şöyle çıkan soru sayısına baktığımızda 2015 ve 2019'da çıkmadı. Geri kalan her yılda maddenin fiziksel hallerinden soru karşımıza çıktı. Bu yılda bildiğiniz gibi hem TYT'de hem de MSÜ'de kaynama noktası ve buharlaşma yani sıvılarla ilgili soru çıktı. Geçmiş yıllara da baktığımızda sıvılar biraz daha çıkma oranı fazla. Yani ya hal değişim, hal değişim grafikleri ya da sıvılarla ilgili sorular çıkıyor. Hadi o zaman yavaştan maddenin fiziksel hallerine geçelim. Arkadaşlar madde bildiğiniz gibi 4 fiziksel halde 3'tü 4'e çıkardık. Daha fazlası da var da biz şimdilik kimyadan 4 fiziksel hali görüyoruz. Katı sıvı gaz plazma, katıdan sıvıya erime, sıvıdan katıya donma, sıvıdan gaza buharlaşma, gazdan sıvıya yoğunlaşma, katıdan gaza doğrudan geçiş süblimleşme, gazdan katıya kırağılaşma, gazdan plazmaya iyonizasyon ve plazmadan gaza deiyonizasyon. Nedir bunların farkları? Şöyle şöyle ekrana getirip şöyle biraz bakalım bunların farkları üzerinde. Katı tanecikler arasında boşluk yok denecek kadar az. Su hariç, biraz sonra su için bundan bahsedeceğiz zaten. Sıvıda boşluk katıya göre biraz daha fazla. Tabii ki yine su hariç. Gazda ise boşluk en fazla. Plazmanın boşluğu katı ve sıvıya göre fazla. Ancak arkadaşlar Milli Eğitim plazmayı gazla kıyaslamıyor. Biz de plazma ile gaz arasında herhangi bir kıyaslama yapmayacağız. Katı boşluğu çok az olduğu için yoğunluğu çok fazla. Tabii ki yine su, bizmut gibi bazı istisnalar hariç. Sıvıda boşluk biraz daha arttı. O zaman yoğunluk azaldı. Gazda boşluk daha da arttı. Yoğunluk daha da azaldı. Plazmada dikkat edin, yoğunluğu katı ve sıvıdan az. Gazla ne yapmıyor? Kıyaslamıyor. Katı hem düzenli Gaz en düzensiz. Katıda tanecikler titreşim hareketi yapıyor. Sıvıda titreşim ve öteleme hareketi yapıyor. Gazda titreşim, öteleme ve dönme hareketi yapıyor. Plazmanın hareketi üzerinde Milli Eğitim bir ayrıntıya girmiyor. Ayrıca arkadaşlar bu titreşim, öteleme, dönmede bazı istisnalarımız var. Bu istisnalara da Milli Eğitim girmiyor. Yani kitaplarda yok. Şu gaz şunu yapar, bu gaz özeldir, işte helyumda şu vardır da işte oksijende yoktur gibi istisnalara takma. Katı titreşim, sıvı titreşim, öteleme, gaz titreşim, öteleme, dönme yapıyor. Yap geç, söyle geç. Katının belli şekli, belli hacmi var ve sıkıştırılamıyor. Gazın belli şekli yok. Hani su her kaba doldurabilirsin, her şekli alır ama hacmi belli. Bir bardak 100 mililitre su aldığında nereye götürürsen götürür 100 mililitredir. Sıkıştırılamaz ve akışkan. Gazda da belli şekli ve hacmi yok. Gaz sıkıştırılabilir ve akışkan. Peki plazmanın diğer hallerden farkı ne? Plazmada arkadaşlar pozitif ve negatif yükler serbestçe dolaşabiliyor. Diğerlerinde böyle bir şey yok. Yani atom, molekül neyse bütün. Ama plazmaya geçtiğinde bu atomdan elektronlar kopuyor. Hem atomun artı yüklü hali, hem bazı atomlarda kopmamış hali, hem de bu kopan elektronlar böyle kımıl kımıl, karman çorman aynı yerde dolaşıp dolaşıp duruyor. Buna plazma diyoruz. Plazma diğer hallere göre daha yüksek enerjiye sahip. En düşük enerji katı, en yüksek enerji plazma. Plazmanın belli şekli ve belli hacmi gazda olduğu gibi yok ve plazmada gaz ve sıvıda olduğu gibi akışkan bir fiziksel hal. Genel hatlarıyla oturdu değil mi kafamıza? Hadi geçelim su. Arkadaşlar su donarken moleküller arası boşluk artıyor. Bakın şurada su molekülü, arada kırmızı ile çizdiğim hidrojen bağları. Su katı haldeyken altıgen kristal yapısında olduğu gibi katı haldeki su moleküllerinin arasında şöyle boşluklar oluşuyor. Bu su molekülleri birbirini çok fazla çekse de bu boşlukları kapatamıyorlar. Dolayısıyla su katı haldeyken moleküller birbirinden sıvı hale göre daha uzakta. Sıvı hale geldiğinde bak ne oldu aradaki boşluklar? Yine pembeyle çiziyorum boşlukları, azaldı. Yani su katı hale geçerken moleküller birbirinden uzaklaşarak altıgen yapısını oluştururlar. Bu altıgen yapıda moleküller arası boşluk çok fazla olduğu için altıgen yapının hacmi suya, sıvı suya göre daha fazladır. Bu moleküllerin bu hale gelmesi arkadaşlar artı 4'te başlar molekül düzenlenmeye ve 0'da biter. Bu yüzden su artı 4'ten 0'a gelinceye kadar genleşir. Soğuduğu halde hacmi artar. Veya 0'dan artı 4'e gelinceye kadar hacmi azalır.
Bu ara dışında suyun bir istisnası yoktur. Yani sıfırın altında yine su soğursa hacmi azalır, ısınırsa genleşir. Bir sıkıntı yok. Artı 4'ten sonra da bir sıkıntı yok. Sıkıntı 0 ile artı 4 arasında moleküllerin düzenlendiği bu bölgede. Suyun bu bölgesini bileceksin. Ha, bizmut var, antimon var. Bunlar da su gibi donarken hacmi artıyor. Hacmi arttığı için yoğunluğu azalıyor. Katısının yoğunluğu daha düşük. Ama onların hangi sıcaklık aralığında istisnası olduğunu bilmene gerek yok. Suyun bu istisnası 0 ile artı 4 arasında. Bak buharda o hacmi iyice fazla. Orada bir sıkıntı yok bak. Su sıvıdan gaza geçerken hacmi artıyor. Normal maddeler gibi. Sadece sıvıdan katıya geçerken de hacmi artıyor. Normalde bu boşlukların azalması ve moleküllerin daha sıkı olması lazım. Su daha sıkı, daha çok çekiyor ama moleküller birbirinden daha uzak. Bunun sebebi buzun altıgen yapısı. İşte su donarken moleküller arası boşluk arttığı için buzun yoğunluğu sudan düşük. 6 tane su molekülü böyleyken 6 tane buz molekülü daha çok hacim kaplıyor. Hacim çoksa yoğunluk az. İşte bak suyun eksi 4'ten artı 20'ye kadar yoğunluk grafiği. Ne dedim ben sana? Sıfırda buz erimeye başladığından 4'e kadar istisna var. Bak eksi 4'ten 0'a hiçbir istisna yok. Isıtıyorsun. Isınan bütün maddeler gibi buz genleşiyor. Genleştiği için yoğunluğu azalıyor. Bak azaldı azaldı azaldı. Sıfıra geldi, erimeye başladı. Erimeye başladı. Burada ne haldeydi hatırla. Burada altıgen haldeydi. Ne olacak bu altıgen yapı? Artı 4'e gelinceye kadar şöyle hacmini azaltacak. Bunların her birinin su molekülü olduğunu düşün. Hacim azalıyor. Yoğunluk artıyor. Başta eriyor ya, sıcaklık değişmeden hacim azalıyor. Sıcaklık değişmeden hacim azalıyor. 4'e kadar. 4'e kadar moleküller düzenlendi. Bu yüzden 4'e kadar, 0'dan 4'e kadar eriyen buz birbirinden uzaklaşması gerekirken yaklaştı. Ve 0'dan 4'e kadar hacim arttı. Hacim azaldı, moleküller yaklaştı, yoğunluk arttı. 4'te molekül düzenlenmesi bitti. Bak artık ısıtıyorsun. Ne oluyor? Hacim artıyor, yoğunluk azalıyor. Bak istisna nerede? İstisna bu arada. Yani şöyle bir sayı doğrusu çiz kafanda. Şöyle bir sayı doğrusu. 2 tane 0 olsun bu sayı doğrusunda. Bir de artı 4 olsun. Niye 2 tane 0 çizdik? Bir sıfırla diğer sıfır arasında eriyor. Burası erime bölgesi. Suyun istisnası bu arada bak tatlım. Bu arada. Bu ara dışında bir istisna yok. Eksi sonsuzdan sıfıra ısınan madde genleşir. Normal. Artı 4'ten artı sonsuza ısınan madde genleşir. Hacmi artar. Ancak sıfırda erirken ve artı 4'te kadar giderken ısındığı halde genleşmesi gerekirken hacim azalır. Grafikte gördüğün gibi yoğunluk artar. Anlaştık değil mi? Suyun istisnası burada.
Su bu istisnası nedeniyle yüzeyden donar. Hani donuyor ya. Donarken hacmi artıyor, hacmi artıyor, yoğunluğu azalıyor. Yoğunluğu azalan buz yüzeye gidiyor. Yüzeye gezdiği için yüzeye giden buz ısı yalıtımı sağlar. Bu da su canlılarının sert kış koşullarından canlı kalmasının sebebidir. Bak şurası Baykal Gölü. Dünyanın en büyük tatlı su gölü, Rusya'nın iç taraflarında. Buz kalınlığını görüyorsun. Donduğu zaman deniz, göl, donduğu zaman böyle bir buz tabakası oluşuyor. Bu da bir bilimsel kitaptan, Britannica'dan yanlış hatırlamıyorsam aldığım bir grafik. Eğer şöyle bir buz tabakası olduğunu düşünürsek, yukarısı -10 olsa bile şurada buzla suyun dengesi olduğu için burası sıfırdır. Ve hatta suyun dibi artı 4'e kadar ısınabiliyor bakın. Yani siz burayı -10'a, -20'ye, -30'a da soğutsanız oradaki insanlar ölse de denizdeki su canlıları sağlam kalıyor ve küresel kışı atlatabiliyor. Aynı zamanda arkadaşlar evrim teorisinin yaşam suda başlamıştır kısmının desteklerinden biri bu. Küresel kış olsa da sudaki su canlıları bu küresel kıştan etkilenmiyor. Kendi sıcaklıklarında tekrar canlı kalmayı sürdürebiliyorlar. Yeryüzündeki suyun buharlaşıp bir daha yağış olarak yağmasına su döngüsü diyoruz. Su döngüsü yaşamın devamı ve suyun temizlenmesini sağlar. Atmosferdeki su buharına nem diyoruz. Nem yağışları oluşturur. Hem de rahat nefes almamızı sağlar. Kuru havada rahat nefes alamayız arkadaşlar. Hal değişiminin endüstriyel önemi. Suyu anlaştık değil mi? Suda bir sıkıntımız yok. Su donarken hacmi artıyor. Bunun sebebi moleküllerin yeniden düzenlenmesi ve moleküllerin yeniden düzenlendiği bölgede, yani sıfırda katı halden artı 4'teki sıvı hale kadar bu sıkıntı var. Artı 4'ten sıvı halden sıfırda katıya gelirken hacmi artıyor. Sıfırda katıdan artı 4'te sıvı hale gelirken hacmi azalıyor. Geri kalan bütün sıcaklıklarda ısınan madde genleşir, soğuyan maddenin hacmi azalır. Tamam mı? Tamam. Gelelim hal değişiminin endüstriyel önemine. 1. LPG, sıvılaştırılmış petrol gazı, propan bütan karışımı. Mutfak tüplerinde kullandığımız doğal gazı olmayan illerde ve arabalarda kullandığımız gaz karışımı ve LNG, sıvılaştırılmış doğal gaz, natural gaz. %90'ı metan. Hal değişimi nedeniyle depolanıp taşınabiliyor. Yani araba deposunda sıvı halde, evdeki tüpte sıvı halde LPG. Veya siz uzak bir yerdesiniz, bir fabrikanız var inşallah yani. Bu fabrikayı doğalgazla ısıtmak istiyorsunuz, bir depo yapıyorsunuz, doğalgaz deposu. Doğalgazı sıvı halde getiriyorlar, gaz halde taşıyıp depolamıyoruz. Buzdolabı, klima gibi sistemler soğutucu akışkanlar, soğutucu gazlar sayesinde soğutuyor. Havadan sıvı azot ve sıvı oksijeni hal değişimi sayesinde yine yapıyoruz.
Bazı ilaçlama sistemleri, otoboyama makineleri, bazı kamyon ve otomobillerdeki havalı fren sistemleri, oksijen tüpleri, sıcak hava balonları hep hal değişimi sayesinde hayatımızda var olan neler? Endüstriyel icatlar mı diyelim, cihazlar mı diyelim? Bunların hepsi hal değişimi sayesinde var arkadaşlar. Hadi o zaman bu konu hakkındaki bir soruya bakalım. Maddenin fiziksel halleri ve hal değişimi hakkında verilen genellemelerden hangisi yanlıştır diyor. Bak Sait Hoca özellikle genelleme diye belirtmiş ki sazan gibi gidip suyun istisnasını atlama. Bu genelleme diyor. Genellemeye göre çöz. Hal değiştiren bir madde akışkan değilken, akışkan olmayan fiziksel halimiz ne? Katı. Değilken akışkan hale geliyorsa başlangıçta katıdır, doğru. Saf bir katı maddeye ısı verildiğinde sıcaklığı artar. Sıcaklık zaten kinetik enerjidir, o da artar. Hal değişimi sırasında moleküller arası boşluk artıyorsa, moleküller birbirinden uzaklaşıyorsa genellikle katıdan sıvıya, sıvıdan gaza doğru geçiyordur. Genellikle bakın suyu düşünmüyoruz. Düzensizlik de artıyordur, doğru. Moleküllerin birbirini daha yüksek kuvvetle çeken, çok çektin yani gazdan sıvıya, sıvıdan katıya doğru geliyorsun. Moleküller arası boşluğu fazladır. Hayır tabii ki. Çok çekersem moleküller arası boşluğum azalır. Genellikle diyoruz yine. LPG, LNG soğutucu gazlar hal değişimi sırasında hayatımızda yer alır. Doğru. O zaman ne yapalım hadi? Katılara geçelim. İlk videoda katıları da işleyelim. Sıvıları ikinci videoya bırakalım. Orada buharlaşma falan filan var çünkü. O uzayacak. Bu videoyu çok uzatmayalım değil mi? Bu sene kısa kısa çekiyoruz. Hadi bakalım katılar. Katıları ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Amorf katılar ve kristal katılar olmak üzere. Amorf katılar molekülleri belli bir dizilime sahip olmayan katılar. Molekülleri rastgele istiflenmiş. Yani suda veya işte tuzun kristal örgüsünde olduğu gibi belli bir dizilim yok. Rastgele istiflenmiş. Bu rastgele istiflenme nedeniyle de ısıttığında moleküller arasındaki bütün bağlar aynı anda kopmuyor. Veya aynı anda gevşemiyor. Yani katıyı ısıtıyorsun. Bu katıda önce moleküllerin bir kısmı uzaklaşıyor, sonra diğer kısmı, sonra diğer kısmı. Yani molekül önce yumuşuyor, sonra eriyor. Bu sıcaklığa yumuşama sıcaklığı veya camsı geçiş sıcaklığı diyoruz. Çikolatayı düşün, çikolatayı. Düşün dedim, düşün, yeme, dur dur yeme. Çikolatayı düşün. Çikolatanın katı olduğu bir hal var değil mi? Isıttığın sıvı olduğu bir hal de var. Peki katıdan sıvıya geçiş net mi? Önce yumuşuyor, yumuşuyor. Sonra sıvı oluyor. Tereyağı, cam, plastik maddeler bunlar örnek. Ama tuz öyle mi? Tuzu bilemezsin. Buz öyle mi? Buz.
Buzu erittiğini düşün. Yarısı eridi, yumuşak mı? Halen sert değil mi? İşte bunlar kristal katı. Kristal katıların molekülleri sabit bir şekilde diziliyor. Sabit bir şekilde dizildiği için sabit bir erime noktası var ve eriyinceye dek kesinlikle yumuşamıyorlar. Sert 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 eridi, sıvı. Bitti. Kristal katıları dörde ayırıyoruz. İyonik kristal, moleküler kristal, kovalent kristal, metalik kristal. İyonik kristal iyonik bağlı bileşik. Burada bir sıkıntı yok. Moleküler kristal moleküllerden oluşanlar, yani kovalent bağlı maddeler. Metalik kristal elementel halde metaller ve alaşımlar. Kovalent kristal ne? Moleküllerden oluşuyordu kovalent maddeler. Hani su serbest bir moleküldü. Bu yüzden moleküler katıydı. Kovalent ne? İşte arkadaşlar müfredatta olmayan bir tip katımız var. Yani kovalent katı adında müfredat da ayrıntısı müfredatta yok. Kovalent katıda moleküller birbirine kovalent bağla bağlanıyor. Hani nasıl iyonik bağda molekül yok, iyonik bir örgü halinde örülüp gidiliyor ya. Bazı kovalent maddeler de kovalent örgü halinde örülüp gidiyor. Bunlar özel. Bunlar 2-3 tane işte silisyum var, silisyum karbür var, kuarts var falan. Bu 2-3 taneyi bileceksin yeterli. Bu 2-3 tane dışındaki her şey moleküler katı. Her kovalent madde moleküler katı. Hadi biraz ayrıntılandıralım. İyonik katı. Arasında zıt yükler arasındaki elektrostatik çekim var. Yani neydi bunun adı? İyonik bağ var tanecikleri bir arada tutan. Moleküler katı arasında ne var? Bak dikkat et. Moleküllerin arasında ne var ha? Suyla su arasında. O2 ile O2 arasında zayıf etkileşim var. Dipol dipol hidrojen bağı London moleküllerin içinde değil arasında. Hani iyonik katıda molekül değil de onda hem içinde hem arasında iyonik bağ var. Ama moleküler katıda molekülleri bir arada tutan dipol dipol hidrojen bağı London. Bunlar ne dedik? Bunlar özel maddeler. Bunların molekülleri arasında da kovalent bağ var. Örülüp gidiliyor. Bunda metalik bağ var. İyonik katı kim? İyonik bağlı bileşikler. Bak örneklere bak. Moleküler katı kim? Kovalent bağlı bütün moleküller. Kovalent katı kim? Bunlar özel. Elmas, grafit, kuarts ve silisyum karbürle silisyum dioksit. Hocam bunları bilsek yeter mi? Of course bunları bil yeterli. Bunlar kovalent katı. Bunun dışında kovalent bağlı her şey moleküler katı. Buz bir moleküler katı, su molekülleri halinde oluşuyor. Katı iyot, naftalin vesaire hepsi moleküler katı. Metaller de metalik katı zaten, onu biliyoruz değil mi? Peki özellikleri ne? İyonik bağlı bileşik özelliklerini biliyorsun. Erime noktası yüksek, sert, kırılgan, tuz. Tuzdan bir tabaka hazırladın, kırılıyor değil mi? İletken değil, katı halde tuz iletmez. Moleküler katı buzu düşün, buz. Düşük erime noktası, yumuşak. Hocam buz yumuşak değil. Ama kovalentlerin çekimi zayıf ya, zayıf etkileşim var ya. Yumuşaksa zayıf etkileşimdir, moleküler katıdır. İletken değil yine, buzdan düşündüm. Kovalent katı yüksek erime noktalı, büyük bir kısmı sert, yumuşakları da var. Yine iletken değil. Metalik katı metaller ve alaşımlar. Dikkat yüksek değil, düşük veya yüksek. Civa sıvı ya, düşük olanı da var.
Yumuşak veya sert. Civa da var, çelik de var. Alüminyum da var, çelik de var. Ve parlak iletken katı metaller. Anlaştık değil mi? Burada anlaştık mı? Tamam, bir sıkıntı yok. O zaman hadi bir soruya bakalım. Bir soruyla biz katıları bitirelim ve şöyle soru bayağıymış be. Nasıl bir soruymuş bu böyle? Küçülttüm küçülttüm sığmadı. İkinci videoda sıvılara geçelim. Kristal katılar iyonik, moleküler, kovalent, metalik. Buna göre hangisi yanlıştır? Erime noktası en düşük olanları genellikle kovalent kristallerdir. Doğru. Demir, bakır gibi metallerle çelik, tunç gibi alaşımlar metaller kristaldir. Evet, metaller ve alaşımlar, yani metalik bağ taşıyanlar metalik kristaldir. İyonik kristaller yani tuz katı halde elektriği iletmezken sıvı halde ve sulu çözeltisinde iletir. Moleküler kristallerde molekülleri bir arada tutan kuvvetler zayıf etkileşimdir. Moleküler kristal, buz falan molekülleri bir arada zayıf etkileşim tutuyor, evet. Metalik kristaller yumuşak ve düşük erime noktasına da sahip olabilir. Ne oldu? Hangisi yanlış? Atladın değil mi? Yine atladın. Neye atladın? Kovalent kristal. Kim? Elmas. Grafit. Ne dedik? Çoğu sert ve yüksek erime noktalı. En düşük olanlar kovalentler değil. Kovalent bağlı olanlar yani moleküler kristaller. Çok dikkat et buna, çok dikkat. Kovalent deyince aklına elmas, grafit, silisyum. Kovalent katı deyince aklına elmas, grafit, silisyum gelecek. Atlamayacaksın buna. Bunu atlamak yok. Anlaştık değil mi? Bir sıkıntımız yok. O zaman ne yapıyoruz? O zaman bu videoyu burada bitiriyoruz. İkinci videoda sıvılar. Sıvılar sanırım tek videoyu doldurur çünkü pek çok özelliği var ve hani 2021'de hem MSÜ'de hem de TYT'de çıktı. Sıvıları ayrıntılı işleyelim. Üçüncü videoda gazlar, plazmalarla beraber konuyu bitiririz. Kendinize iyi bakın. Biliyorsunuz seviyorum sizi çok. Görüşmek üzere.